Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Diğer gamlık kelimesinin, diğer gamlık kelimesinin Arapça karşılığı İthar'dır. Bu İthar şu demek. Bana ait bir haktan kardeşim yararlansın diye vazgeçiyorum. Bunun en güzel örneği de ashab-ı kiramın ensarıdır. Allah onlardan razı olsun. Muhacirler Medine'ye geldiklerinde kendi hakları olan evlerinden bir oda verdiler. Bahçelerinden birkaç metrelik yer verdiler. Borçları yok, hiçbir zorlayan yok. Buna isar, diğer gamlık. Başka bir insanın yararlanacağı şekilde kendi hakkından vazgeçmek, fedakarlık yapmak demek. Çok önemli bir ayrıntı var. Bu isar, insanın kendi bireysel hakkından yapacağı fedakarlığın adıdır. İnsandaki Allah'ın hakkı ve emirlerinden fedakarlık yapılmaz. Ben paramdan vazgeçerim. Ben menfaatimden vazgeçerim. Allah'ın emirlerini başkasına veremem. Mesela bana hac farz oldu ve ben gitme imkanı buldum. Hacca sen git benim yerime diyemem. Bu Allah'ın hakkı çünkü. Ve bu ihlas ile yapıldığında riya buna karışmadığında, menfaat karışmadığında çok sevaplı bir iştir. Bu asırda bu diğer gamlığın yani isarın en güzel örneklerinden biri mesela kan bağışlamaktır. Caiz olacak şekliyle organ bağışı yapmaktır. Bu çok büyük bir fedakarlıktır. Sadece bu değil şüphesiz en güzel en canlı örnek olarak والحمد لله رب العالمين